Ürün kabulü tester. Mağazaya gelen irsaliyeyi onayla ürün detaylı menüsünde üç noktaya basıyoruz. Burada gelen irsaliyelerin numaralarını görüyorsunuz. Önümüzdeki irsaliyenin numarasından bakarak buradan hangi irsaliyeyi çağıracağımızı belirliyoruz. Bu örnekte dört yüz otuz olan irsaliye. Çağırdıktan sonra şu play işaretine basarak irsaliyemizi çağırdık. Satırlar bölümüne geliyoruz. Ee, bu tester irsaliyesi olduğu için hediye ve testerlar birlikte kesiliyor size. Hediyeyi ürün olarak ama testerları malzeme olarak kabul edeceğiz. Bu da şu şekilde. Barkodun yanındaki üç noktaya basıyoruz. bin birdi bunun kodu ve ürün olarak seçiyoruz. bin bir dedim. Miktarlı giriş dedim. altı dedim buraya. Ve yeşil oka tamama bastım. Gördüğünüz gibi miktarı altı yaptı. Tekrar üç noktaya basıyorum. Bu sefer şu barkodu son, son beş karakterini çağırarak kayda ulaşacağız. sıfır yirmi sıfır yirmi yedi diyor. Malzeme seçiyoruz. üç noktadan son beşi yıldız sıfır yirmi sıfır yirmi yedi dedik. Tester'ı çağırdık. Çift tıkladık. Bir adet de bu. OK'ye bastık. Bir adeti buraya attı. Üçüncü satırdayız. Diğer tester. Yine malzeme seçiyoruz. yedi yüz doksan iki altı yüz doksan bir yıldız yedi yüz doksan iki altı yüz doksan bir Enter dedik. Çift tıkladık. Kayıt geldi. Bir adet gelmiş zaten bize. Bir adet seçiyoruz. Ve üçü de yeşil, yani gelen miktarla irsaliye aynı olduğunda satırları yeşil yapıyor. Eksik olursa kırmızı, fazla olursa burayı mavi yapıyor. Sonuç bölümünde de miktar dediği kısım irsaliyede size gelen miktar. Örneğin altı adet bin bir kodlu hediye gelmiş. İrsaliyede altı adet kesilmiş. Siz altı tanesini okeylemişsiniz. Az önce girmiş olduk altı tanesini. Yani eksik fazla yok. Daha sonra şimdi burada kaydetmek ile onaylamak farklı şeyler. Kaydet dediğiniz zaman sadece fişi kaydetmiş oluyorsunuz ama stoğunuza herhangi bir ürün girmiyor. Onayla dediğiniz anda ürün stoğunuza giriyor.
Ya mesela diyelim bunu kaydettiniz. Daha sonra fişi tekrar çağırabilirsiniz, devam edebilirsiniz. Araya iş girerse. Ama henüz stoğunuza bir şey girmedi. Şimdi onayla diyorum. Tamam diyorum. İşlem şu anda tamamlandı ve ürün stoğunuza girmiş oldu.